Ahlak, delice seversen sen Allah'ı, ahlak budur. Hepsi bunun içinde. Sen son derece mütevazi, zaten egoist olamazsın o durumda. Bir kere egoist, bencil hiç olmaması gerekir. Yani dünyadan geçecek. Hep sevdikleri için hareket etmesi lazım. Allah için ve sevdikleri için hareket etmesi lazım. Yalnız tabii bunda hayret edecek şekilde dünya onun üstüne gelir. Yani çok büyük bir mucizedir. Mesela şimdi adam egoistlikten, bencillikten kaçınca normalde kaybetmesi gerekir değil mi? Çünkü çıkarlarından kaçıyor. Ve başkalarının çıkarı için, sevdiklerinin çıkarı için gayret edince bir insan ne olur? Elinde avucunda ne varsa hepsini kaybetmesi beklenir ve ortada kalması beklenir. Tam aksine Allah muazzam bir revaç meydana getirir, muazzam bir ilgi, muazzam bir zenginlik meydana getirir. O dünyadan kaçtıkça dünya böyle hacimlenerek onun üstüne doğru gelir. Büyük bir mucizedir bu.